Efeler ilçemizde ilk olan Down Kafe açılışını hep beraber gerçekleştiriyoruz. Engelli kardeşlerimizin bu kafede hoşça vakit geçirmelerini temenni ediyor, hayırlı olmasını diliyorum.
Down Kafemiz Pınarbaşı mesire alanımızın en güzel köşesinde çocuklarımızın sosyalleşebilmesi adına çok önemli bir tesis. Bu gibi sosyal ve kültürel projeler gerçekleştikçe Down sendromlu bireylerin topluma karışması artacak, çocuklarımızın ve ailelerimizin yüzleri şimdiki gibi mutlulukla gülümseyecektir. Ne mutlu bizlere ki sözünün eri, halkının gerçekten yanında olan bir başkanımız var. Sağ olun, var olun Sayın Başkanım.
Efeler Belediyesi Başkanlığı'na bu çok güzel yerde Down Kafe'yi açtıkları için Down sendromlu bireyler ve aileleri adına çok teşekkür ediyoruz. Ben Ozan'ın babası Avukat Ali Ulusoy, Ozan da kendisini tanıtsın.
Ben otuz dört yaşındayım. Ben de bir engelliyim.
Çankaya Belediyesi'nin Çengel Kafesi örneğinden biraz bahseder misin?
Sosyal araç kazandım. Özgüven kazandım. Çalışma ortamını kazandım.
Peki sizler sadece garson olarak çalışmadınız. Sanıyorum sosyal rehabilitasyon anlamında birçok kursa da katıldınız.
Evet.
Hangileriydi?
Tiyatro, Türk Halk Müzik Korosu, fotoğrafçılık, futbol, yaz kampları.
Gezilere de katıldınız.
Evet.
Hangi tiyatrolarda oynadın, oynadınız arkadaşlarınızla birlikte?
Hamlet, Şair Evermesi, Aşk-ı Memnu Kurtlar Vadisi'ni birleştirdik. Orhan Gencebay işin içine kattık. Bana kalırsa çocuklarınıza fazla, fazla baskı yapmayın. Kendi kendine özgüveni getir, getirsinler.
Peki engelli arkadaşlarına önerilerin var mı?
Özgüvenlerini yerine getirsinler diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Özgüvenlerini yitirmesinler.
Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. İnanın, güzel günler göreceğiz çocuklar.
Güneşli, güzel günler.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar.
Saygılar, sevgiler hepinize. Tüylerim diken diken oldu. Ne güzel bir baba oğul ilişkisi, ne güzel bir hayata sesleniş. İşte Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ne demiş biliyor musunuz? Eğitimde kaybedecek tek bir ferdimiz yoktur demiş. İşte biz bu ulu önderin sözünden giderek bu melekleri en güzel hak ettikleri şekilde yaşatmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Evet, saygıdeğer başkanımızın, Fatih Atay başkanımızın yaptığı gibi onları hayatın içine sokup emeğin en yüce değer olduğunu anlatacağız. Sizler de Efeler Belediyesi'nin seçmenleri, getirin komşunuzu, çoluğunuzu, çocuğunuzu bu parkta, bu kardeşlerimizle hayatı paylaşsınlar, bölüşsünler. Emeğin güzelliğinden hayatın güzelliğine, kardeşçe yaşamanın erdemine ulaşsınlar. Evet, yakında bütün engeller kalkacak, her şey çok güzel olacak.
Bir sözümü daha yerine getirmenin onurunu, gururunu, mutluluğunu yaşıyorum. Artı bir çocuklarımızla ilgili olarak da gereken eğitimlerini almaları için de altı ay içinde onların eğitim alacakları yeri sağlamaya buradan söz veriyorum sizlere. Çocuklarımızı çok iyi anlıyoruz, velilerimizi çok iyi anlıyoruz. Çünkü onlar bizim çocuklarımız. Eşim ve ben Efeler ilçesindeki bütün engelli çocuklarımız ve engelliler için her şeyi ama her şeyi yapmaya söz veriyorum arkadaşlar. Down Kafe'nin hepimize, çocuklarımıza, onlara bir yaşam şansı verebilmesi, kaliteli bir yaşam şansı verebilmesini diliyorum.
Evet değerli konuklar.